Eyle ya Rab. İlahi ya Rab, bugün senden rahmet dilenmek için topladık. Bütün uzaktan yakından kardeşlerimiz geldi. Amin. Kabul et ya Rab nidalarıyla. Kulları inletiyoruz. Bizleri buradan dönerken boş çevirme ya Rab.
Mecnun gibi gülmez oldum, hasretinle yanar oldum.
Mecnun gibi gülmez oldum, hasretinle yanar oldum.
Oturdum ağladım durdum, aşığım ya Resulallah. Oturdum ağladım durdum, vurgunum ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdim, aşkın yakar bak eridim, acılarla gelemedi, vurgunum ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdi, aşkın yakar bak eridi, acılarla gelemedim, vurgunuz ya Resulallah. Aşığız ya
Resulallah.
Şükrü neyle eda ediliyor? İşte zekatla, öşürle. Hatta ve hatta haccı da alimlerimiz hem mali ibadet hem bedeni ibadet saymışlar. Hacca giderek hem mali şükrümüzü eda ediyoruz. Çünkü gitmediğimizde cebimizde şu an olmuş 200-250 bin lira, değil mi? O 250 bin lirayı cebimizde tutabiliriz.
Hayya alel felah.
Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffara. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffara. Fe ersilis semâe aleyna midrara. Ey bizleri yoktan var eden, dillerimize dökemediğimiz ne muratlarımız varsa hayırlısıyla nasip eyle ya Rab. Ya Rab, dünyevilere dalıp uhrevilere unuttuk. Ya Rab sen bizlere nimet verdin. Senin adına veremedik. Ya Rab ne olursun her zaman senin rızanı kazanacak işler Ya Rab. Ya Rab senin hakkını kazanmak için verenlerin yüz hürmetine rahmetini bizden esirgeme Ya Rab. Duaları Arafat'ta, Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de, şu anda boynu bükük olan Mescid-i Aksa'da edilen dualar zümresine ilhak eyle Ya Rab. İlahi Ya Rab, şu yapmış olduğumuz duaları, duaların en çabuk kabul olduğu zaman dilimlerinde edilen dualar hürmetine kabul eyle Ya Rab. İlahi Ya Rab, son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la
Tepsisi sakat. Tepsisi sakat. Tepsisi sakat.